Tekamülünüzü sekteye uğratmayın. Yaşamı geldiği gibi kabul edin, yapın, çalışın, gayretin, üretin. Hayatınızdaki tüm negatif alanları dönüştürecek olan sizsiniz. İnsan için ancak çalıştığı kadarı vardır. Çalışması mutlaka görülecektir. Sonra da karşılığı eksiksiz ona verilecektir. En son gidiş Rabbinedir. Güldüren de odur, ağlatan da, öldüren de odur, dirilten de. İçinizdeki karanlıktan aydınlığı doğuracak da sizsiniz. Tüm gücünüzü, tüm potansiyelinizi elinize alacak olan da sizsiniz. Kendinizin önünden çekildikçe, hayatınızın tüm sorumluluğunu elinize aldığınızda sizin önünüzde Allah'ın izniyle hiçbir güç duramaz efendim. Merhaba sevgili kıymetli cevherlerim, ruhu ay kalbi güneş olanlarım. Hoş geldiniz efendim kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Her şey yolunda mı? Umuyorum her şey yolundadır. Şimdi bir önceki videoya istinaden size minicik bir bilgi paylaşımı daha yapmak istiyorum. Tekamülü, o cüzi iradeye müdahale etmeyin dediğim yerde tekamülünü sekteye uğratırsınız kısmını aslında anlatmam gerekiyor. Tekamülü sekteye uğratmak dediğim bir konu var ki benim elzem bir konu. O da ne biliyor musunuz? İşte o hepimiz kendi seçimlerimizle adım atıyoruz ya, yapmamız gereken her şeyi kendimiz ellerimizle seçe bile isteye yapıyoruz. Burada dışarıdan müdahale geldiğinde e, tekamülünü, kişinin tekamülünü sekteye uğratırsınız. Yani o yine o yolu seçer. Siz dışarıdan yaptığınız o enerji çalışmasıyla ya da diğer çalışmalarla onun o gideceği yolda yolunu değiştirmesine sebep olursunuz. Aslında gitmesi gereken yol bu yoldur, dümdüz gitmesi gereken yoldur ama siz onu sağdaki yola sokarsınız ve orada tekamülü sekteye uğrar. Ha, olasılık, olasılık deryasına tekrar girer. Ne olur biliyor musunuz bu sefer? Yaşaması gereken, görmesi gereken olayı orada daha az hasarla ya da daha az olayla görecekken sağdaki yola saptırdığınızda daha sert olaylarla görme olasılığını arttırırsınız. Müdahaleyi o yüzden kesiyoruz. Müdahaleyi o yüzden yapmıyoruz. Bu ikinci, üçüncü şahıslar için geçerli. Peki ya senin için, kendin için? Sen kendini, kendi tekamülünü sekteye uğratıyor musun acaba? Uğratıyor olabilir misin acaba? Nasıl diye şu an aklında bir soru işareti belirdiğini düşünüyorum. Söyleyeyim mi nasıl olduğunu? Yaptığın ritüellerle ya da yaptığın enerji çalışmalarıyla, hani mesela diyorsun ya sevgilin var, sevgilinle aran kötü, işte ayrıldın ayrılacaksın, sevgilin bana geri dönsün, dur ben şu aşk ritüelini yapayım, dur ben şunu yapayım. Ya dönmesin diyorum ben aslında söylerken. Bunu da çok net söylüyorum. Çünkü sen o dönsün diye bir şeyler yaparken aslında o senin e, tekamülünde hizmetini yapıp tamamlayıp gitmek üzeredir. Sen bunu fark etmelisin. Sen kendine daha güzel bir alan açacakken o sana geri dönsün derken daha sıkıntılı olayları kendine çekeceksin. Daha e, negatif olayları kendine çekeceksin. O yüzden sal, o yüzden bırak. Git, gitmek isteyen gitsin, kalmak isteyen zaten kalacaktır seninle. Ya da e, gayretsiz, çabasız bir şeye sahip olmak e, istiyorsan yine kendi sekte, e, sekteye uğratacaksın kendini tekamülünde. E, ne bileyim, bunları çoğaltabilirsin. E, bir hastalığın vardır, o hastalığında gerçekten her şeyi görmen gerekiyordur. Kendini her halinle değerlendirmen gerekiyordur. Ama sen en kestirme yoldan şöyle yapayım, şöyle olsun dediğin anda yine kendini sekteye uğratacaksın. İflas etmişsindir. O iflasın altındaki duygularını bulmadıkça, kendini dönüştürmedikçe, işte sen değişirsen senin dünyan değişir dediğim yere adım atmadıkça sen ritüellerle, çalışmalarla kendini bir noktaya çıkarmaya çalıştığında görmen gerekenleri göremeyecek, o güzelim tekamülünde sekteye uğratıp hayatındaki döngüleri daha sert yaşamak için kendine alan açacaksın. Bunlar bizim aslında bildiğimiz ama e, unuttuğumuz ya da belki de nefsimizin, belki de egomuzun bizi gıdıkladığı, hani bir an evvel olsun, bir an evvel ilerleteyim kendimi dediğimiz yerlerde e, dürtüldüğümüz alanlar olabilir. Ama bu çok önemli, biliyor musunuz? Ben hep kendimden örnek vermeyi çok severim. Bütün yol arkadaşlarıma da anlatırım. Tüm konferanslarımda, söyleşilerimde de anlatıyorum. Bizim ilk kitabımız çıktığında benim mesela yol arkadaşlarım dediler ki hadi hocam hep beraber bir alan açalım, enerji alanı açalım, işte bolluğunu, bereketini çalışalım, çok satsın, öyle olsun, böyle olsun. Dedim arkadaşlar bir dakika, bir sakin, relax. Eğer ki biz şimdi alan açarsak, çalışma yaparsak, siz zannediyor musunuz ki şüphesiz o zaten çok satacak. Yani ya bir şey yaparsan o yolunu zaten bulacak. Ama ben, ben ne olacağım? İlk defa kitap yazıyorum. İlk defa ilk kitabım çıkıyor. Benim kitabım ilk çıktığı anda böyle inanılmaz baskılar yaparsa ya ben, ben insanım, ben beşerim, ya şaşarsam, ya düşersem egomun tuzağına, ya insanlara burnum havaya kalkarsa, destur dedim. Allah korusun, Allah bizi bu alanlara sokmasın inşallah. İzin verin, ben burada tekamül edeceğim. Ben burada olgunlaşacağım. Ben burada yaşayacağım dedim. Size bir şey söyleyeyim mi? Tam iki sene oldu. İki kitap çıkardım. Her sene bir kitap. Şimdi yenisi de yakında geliyor. Hiç merak etmeyin.
O kadar büyük olgunluk kazandım ki, o kadar büyük tecrübeler kazandım ki, gerek sektörün içerisinde, gerek kişisel gelişim camiasında, gerekse yazarlar camiasında. Onun için tekamülümü sekteye uğratmadan en ben gayretimi hiç bırakmadım. Hiç de bırakmayı da düşünmüyorum Allah'ın izniyle. Yapabildiğimin en iyisini yapmak için gayretimle çalışacağım. Ya Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Size onu e, okumak istiyorum. Çok özür dilerim. Vaktinizi böyle minicik çalacağım ama yanlış telaffuz etmemek için telefonumdan hemen şurada e, duruyor. O kadar güzel ki yani e, siz yine Kur'an-ı Kerim'den açar e, bütününü okursunuz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de her şey kısaslar üzerine anlatılmış ve inanılmaz güzel. Rabbim bize öyle güzel nida etmiş ki oradan aslında öyle güzel anlatmış ki Necm suresinde otuz dokuzuncu ayetten başlıyor efendim, kırk dördüncü ayete kadar gidiyor. Diyor ki ayette, insan için ancak çalıştığı kadarı vardır. Çalışması mutlaka görülecektir. Sonra da karşılığı eksiksiz ona verilecektir. En son gidiş Rabbinedir. Güldüren de odur, ağlatan da, öldüren de odur, dirilten de. Yani daha gerek kaldı mı bunun üzerine bir şey söylememe? Rabbimiz koymuş noktayı. Tekamülünüzü sekteye uğratmayın. Yaşamı geldiği gibi kabul edin, yapın, çalışın, gayretin, üretin. Hayatınızdaki tüm negatif alanları dönüştürecek olan sizsiniz. Kitaplarımın ikisinin de arkasında aslanlar gibi yazıyor. İçinizdeki karanlıktan aydınlığı doğuracak da sizsiniz. Tüm gücünüzü, tüm potansiyelinizi elinize alacak olan da sizsiniz. Kendinizi kendinize ifşa ede ede gittikçe, kendinizin önünden çekildikçe, hayatınızın tüm sorumluluğunu elinize aldığınızda sizin önünüzde Allah'ın izniyle hiçbir güç duramaz efendim. Alayınızı çok seviyorum. Noktayı koyuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yüce kalbinizden öpüyorum. Sa- sevgimle sardım, sarmaladım hem de. Önce Yüce Allah'a emanetsiniz. Sonra sizi size emanet ediyorum. Bana eyvallah.